Cennetin kapılarını açanlarla cehennemin kapılarını açanlar farklıdır. Seviye durumu tövbe edenlerde yıl geçmesi söz konusudur. Çifteli durumunda ise gün ay yıl olması geçmişte olmuyordu. Ancak aktarın izniyle gün ay yıl açıldı. Artı birlerle eksi birler bu yüzden birbirinden farklıdır. Ben ahir ordusunun reisi olarak Huhu Halife videosunu eksi birlere haram ettim. Kim bu eksi birler? Bismişah, böcek, mikrop, hanlıklar, mülkler. Yani eksi birde bulunanlar, e, günah, sultanda olanlar. Aktarda ise a, a, altın orduyla alt, asır ordusu bulunmakta. Biz, sizlere tatbik haram olsun. Kafirler aşağılık maymunlara dönün ve günah yılla bizden ayrılın. Ne çabuk ne çabuk da çevriliyorsunuz. Bir kademe daha düşün. Kafirlere lanet olsun. Azam çarpması yaşarlar. Bize göre durumu tın ettik. Ben cennetin kapılarını açan Ali Cantan, üç güne Huhu Halife gibi bir kaliteli videoları kanalımda bulundurmaktayım. Gıybet münakaşa cehennemliktedir. Kafire lanet olsun. Fotoğrafı da gördüğünüz gibi yukarıda cennetin kapıları açılıyor, aşağıda cehennemin kapıları açılıyor. Ben bir bin dokuz yüz doksan dokuzda sola dönüp cennetin kapılarına cennetin kapılarına giden cennetin sahibi Ali Cantan, aşağı gidenler ise kontra çivi sağa döndüğünden dolayı kontra çivi o sağ, sağa döndü, ben ise mucize eseri olarak sola döndüm. Annis, Annis rehberim Aktar'a hamdolsun. İzleyenler izletenlere teşekkürler. İlahi soyu esenlikler diler. Videonun ismi Azam Çarpması. Geç, öcümüzü aldık.